Bugün Turan abimizin arabasını yükledik. Kuzey bölümündeki yavrularımızı kontrole gidecek. Turan abi bugün yavruların eksiklerini tamamlarken ben de kulübelerin yapımına devam edeceğim. Sana kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Allah yardımcın olsun.
Teşekkür ediyorum. Okey, tamam.
Görüşmek üzere. Biz de beşli kulübelerimizi yapmaya devam edeceğiz. Ben de burada beş... Kız! Kız sen beni niye rahat bırakmıyorsun kız? Kız konuşacağım kız. Bir bırak bırak. Bak ısırıyor bak. Bak bak ısırıyor ısırıyor. Kızım bir dur. Ama bir dur, bir şey söylüyordum. Ama bir şey söylüyordum kızım. Minnoşu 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 da. Minnoşu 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 da. Minnoşu da hatırlarsınız. Hastaydı, kafasında e, kafasından iltihap geliyordu. Minnoş bir dur kızım. Minnoş bir dur kızım, beni yedin beni kızım. Yedin beni kızım. Eyvah. Eyvah karıştı ortalık. Eyvah ortalık karıştı. Minnoş beni ısırıyor. Onlar da birbirleriyle <laughs> güzelce oynuyorlar. Siz niye neşelendiniz? Miço. Tamam tamam. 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 Purple hepsinin ablası sayılır. Buradaki bahçedeki gelen yeni canlarımızın hepsini Purple dediğimiz e, bu yerdeki beyaz olan aslında. Hepsine bu, bu şekilde ablalık yapıp hepsinin özgüvenini arttırıyor. İstese hepsine gücünü, gücü yeter. Çünkü diğerlerinden biraz daha iri, daha güçlü. Buradaki bütün canlarımızın birbirlerine adapte olmasını sağlayıp herhangi birinin diğeriyle kavga etmesine asla müsaade etmiyor. Normalde şu, bu, bu cipsimiz biraz cadaloz. Bak hemen zaten başladı. Miço erkek. Bahçemizdekilerin çoğu bak. Bak bu beni ısırıyor. Konuşturmuyor bak, hala ısırıyor beni. Ya bir dur bir dur. Ya bir dur bir konuşayım. Seni seviyorum zaten. Bir şeyler anlatıyorum bir dur. Bak ya. Ya bak ya. Ya bak ya. Ya tamam tamam. Tamam. Ee, malum hastalık yüzünden bu sıra biraz zorlanıyoruz. İşlerimizi de aynı şekilde yürütmemiz gerekiyor. Ormandaki çocuklarımız zaten onları mamasız bırakmıyoruz. Bu süre içerisinde de kulübelerimizin yapımı da devam etmek zorunda. Burada mamalıklarımız, geçen hafta bitmişti bu mamalıklarımız. Az önce dediğim gibi hastalık yüzünden bunları götüremedik. Bu hafta bu mamalıklarımızı götüreceğiz. Onun dışında yeni tahtalarımızı buraya dizdik. Yağmur almaması için kapattık üstünü. Bu tahtalarımızı dört metre olarak e, kesmeden kullanıyoruz. Aynı şekilde burada bir tane kulübemizi bitirdik. Bunun bir tek boyası kaldı. Bunun boyasını yapacağım bugün. Onun dışında burada da daha önceden hazırlamış olduğumuz mesela ön duvarlarımız için tek diş açılmış tahtalarımız var. elli beş santim. Çift diş açılmışlar. Bunları ön duvarlar için kullanıyoruz. Yine aynı şekilde sağında da öyle.
doksan beş santim ara duvarlarımız için ve çatılar için kullandığımız tahtalarımız var. Aynı şekilde burada da. Onların diş açılmışları var. Ön direklerimiz var. Arka direklerimiz var. Yine orada da yan duvarlarımız için doksan beş buçuk santimlik tahtalarımız var. Burayı da tahtalarımızı istifledik. Şu anda burada sekiz kulübelik civarında malzememiz kesilmiş biçimde hazır. Ben de bugün ilk önce kulübemizi boyayarak yeni bir kulübenin kurulumuna başlayacağım inşallah. Haydi başlayalım.
Bugün Soner'le birlikte güney bölgemize geldik. Buradaki canlarımız çok acıkmışlar. Bizi hemen bölgemizin girişinde karşıladılar. Onlar için Soner ince bir çizgi çekti. Şimdi canlarımızın karınlarını doyuruyoruz. Soner de bir yandan e, burada bulunan otağlarımızın içine mama yedekliyor. Ben de Soner'e yardıma gidiyorum şimdi hemen. Afiyet olsun çocuklar. Ben çekilen çizginin başında dururken Soner de mamamızı yedekledi. Artık burada karınlarını doyurabilecekler. Mamaları kuru da. Hadi bakalım biz de sıradaki canlarımız için yola çıkalım. Dostlarımızın karnı çok acıkmış. Mama takviyesi de yaptık. Çizgimize eklemede de bulunduk. Şimdi kavga etmeden yemeleri için başlarında bekliyoruz. Sonrasında yola çıkacağız. Diğer canlarımızı doyurmak için devam edeceğiz. Kulübelerin içlerine de yedeklemelerimizi yapıyoruz. Çok fazla dostumuz var burada. O yüzden hepsi karınlarına doyurabilsin ve mamalar da burada bayatlayıp çürümesin diye kuru ve kapalı alanlara koymaya gayret ediyoruz. Buradaki dostlarımız için mamamızı koyuyoruz şimdi mamalığımıza. Ee, otağların ve kulübelerin içlerine de yedeklemelerimizi yapacağız. Canlarımız karınlarını doyurabilecekler. Hey! Taner, bu yine geldi ya. Arıza.
Bekle, sakin ol ya.
Bu canımız yeni atılan canlarımızdan bir tanesi.
Mama getirdim. Şuraya bir, bir şey sereyim altına.
Fakat onunla tam anlaşamıyoruz. Soner iletişime geçmeye çalışıyor ama bakacağız. Tamam abi. Tamam, sakin. Sakin.
Bir çekilin bakın. Siz bir çekilin, çekilin, çekilin. Sen de bir geri bas. Bekle.
Acayip inat ya.
Gerçekten görmedim ya.
Acayip inatçı.
Çekil bakalım geri. Gel böyle. Çekil geri. Hiç dinlemiyor ki.
Aç aç. Hayvan ne yapsın?
Çok acıkmış.
Hızlı yersen öyle olur.
Evet.
Boğulacaksın. Ya şimdi bu bir av köpeği, anladın mı? Muhtemelen ufak yaşlarda alındı. Hayır. Ufak yaşlarda alındı, bakıldı. Faydalanıldı. Av, av yaptırıldı. Yaşını tamamladı. Artık genç yaşta yaptığı avı yapamıyor. Fonksiyonları yavaş yavaş bitti. Tamam. Fonksiyonları yavaş yavaş bitti. İşe yaramayınca da attılar. Hayvan da alışkın değil tabii böyle bir sürüye. Hayır. Sen neredesin sen ya? Ben seni arıyorum. He? Sen nerelerdeydin? Sen nerelerdesin? Nerelerde? Nerelerdesin sen? Nerelerde? Nerelerde? Ha? Nerelerdeydin? Sen neredesin Sarı? Ay düşeceğim düşeceğim. Tamam tamam.
Tamam.
Siz rahatsız etmeyin onu. Sarı çekil oğlum oradan.
Biz yanından uzaklaşalım, o da karnını doyurabilsin. Böylece. Çünkü diğer canlar bizimle birlikte takip ediyorlar, hareket ediyorlar bizimle beraber. O yüzden biz ayrılalım, o da yalnız kalabilsin, rahat rahat karnını doyursun. Hadi afiyet olsun bakalım sinirli. Yol kenarında bulunan mamalığımıza mama yedeklememizi yaptık. Bu tip yerlere koyuyoruz ki hem karınlarını doyurabilsinler hem yeni atılan canlar da burada karnını doyurabilsin. Sürüye katılana kadar ormanların girişindeki, yol üstündeki noktalara özellikle mama yedeklemesi yapıyoruz. Şimdi biz yolumuza devam edeceğiz. Sıradaki canlarımıza yetişelim. Hadi afiyet olsun bakalım.
Yine burada bulunan mamalığımızın da içini doldurduk. Bu bölgedeki canlar da buradan gelip karınlarını doyurabilecekler. Bir sıradaki bölgemize doğru hareket etmeye devam ediyoruz. Hadi afiyet olsun diyelim şimdiden. Onlar da gelip mamalarını yerler. Yine buradaki annemize de mamasını yedekledik. O da buradan karnını doyuracak. Buradan yavrularını süt yapabilecek. Çekil kızım oradan sen. Yukarıda bir canımız daha var. O da oradan güneşleniyor. O da acıktığında aşağı inip burada karnını doyurabilecekler. Hadi afiyet olsun. Mama kaplarımıza da mamalarımızı yedekliyoruz. Buradaki canlar da buradan karınlarını doyuracaklar. Şimdiden afiyet olsun onlara da. Biz sıradaki bölgemiz için devam edelim.
Bir tane bizim mama paketimiz şuraya uçmuş. Ben onu alayım.
Onu da alabiliriz. Arabaya alalım onu.
Bunu da çöplerimiz arasına koyalım. Mama kaplarımız yetişmiyor. Bu şekilde mama paketlerini ikiye bölerek ya da dibinden keserek koyuyoruz. Çünkü sahada başka yapacak bir şeyimiz olmuyor. Bazen mama kaplarımız yetişmiyor. Şöyle Saner, bunu da çöplerin arasına atalım.
Teşekkürler.
Rica ettim. O zaman sıradaki canlarımız için yolumuza devam edelim.
Yine yol kenarında bulunan kulübelerimizin üstlerine mama yedeklemelerimizi yapıyoruz. Bu bölgede orman içlerinde yaşayan canlarımız burada gelip karınlarını doyurabiliyorlar. Soner yedeklememizi gerçekleştiriyor. Canlarımızın artık karınları rahat rahat doyabilecek. Ben şimdi buraya mamalarını yedekledim. Soner de o sırada çöplerimizi topluyor. Şimdi burada bulunan canlarımız karınlarını doyurabilir. Gayet mamaları kuru da, üstü kapalı. Onlar da buraya gelip gerekli ihtiyaçlarını karşılayabilecekler. Ben artık buradan ayrılıyorum. Geride kalan canlarımıza da Allah'a emanet ediyoruz.
Gel. Yine burada yol kenarından geçerken böyle bir arazide ağaçların gölgesinde dinlenen bir sürü gördük. Bir tanesinin yavruları var muhtemelen. Ee, göğüsleri süt dolu çünkü. Bu yavrumuz acıkmış. O karnını doyuruyor. Diğerleri de biz çekilince buradan karınlarını doyuracaklar. Hadi afiyet olsun bebişim. Fadime ve Yakup Mavi, Yasemin Özçalık Akyol, Sivas, Tülin Kafes, Erdal Şenoş, Adem Akan ve Belinay Zeynep Akan, Ayşe Demir ve Yunus Alakır, Hayati Akay, Mehmet Ali Eroğlu, Şefika Cesur, Nazmiye Uçan, Muhammed Kemerkaya, Cihangir Dulkaraoğlu, Süleyman Aygül ve Nihat Karataş'a çok teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin.